Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ebeden daima. Aziz kardeşlerim, e, akşam bir numunesini yapmaya çalıştık dün akşam. E, sizin e, akşam dersleriyle alakalı e, meşverete verdiğiniz cevaplar, hepsi, hepinize Allah razı olsun. E, çok alakadarlık göstermişsiniz. E, hem mesajlarla hem Messenger, WhatsApp'tan hem buradan yorumlardan göndermişsiniz. Allah razı olsun. Ortak iki tane kanaat çıktı. Birisi akşamla yatsı arası, diğeri de yatsıdan sonra diye talepler olmuş. E, biz de böyle ikisini de karşılama niyetiyle başladık. İnşallah Cenab-ı Hak devam ettirsin, muvaffak etsin inşallah. E, inşallah birinci dersimiz saat dokuzla on arasında olacak. E, bu birinci dersimizi de ikiye ayırdık. İlk on beş dakikası Sözler Mecmuası'ndan her gün on beşer dakika takip suretinde aynen yazıldığı gibi inşallah okuyacağız. on beş dakika bitiminde de ikinci mütalalı farklı bir konuda, e, farklı bir yerden inşallah mütalalı ders tarzında olacak. kırk beş dakika kadar. Ondan sonra o dersimiz, dersimizin birinci faslı bitecek. Yani arada çay arası vereceğiz yani. O arada yatsı namazlarımızı kılacağız. Yatsıdan sonra da saat yirmi üçte, e, gece on birde inşallah ikinci dersimiz e, layika mektubu te-, tarzında kısa bir layika mektubu. Ondan sonra da Hizbül Hakaik'tan e, dün akşam e, baştan Kur'an kısmını okuduk. Allah kabul etsin. İnşallah bu akşam da Cenab-ı Hak lütfederse Cevşen kısmını okuyacağız. Yarın inşallah nasip olur Evrad-ı Kutsiye, öbür gün Delail-i Nur sırayla Hizbül Hakaik'tan her akşam, her gece bir bölümü de okuyarak o ikinci dersimizi de bitirmiş olacağız. Böyle niyet ettik. Yani inşallah sizler de e, uygun görürseniz, e, iştirak ederseniz, Allah kabul etsin. Cenab-ı Hak rızasından ayırmasın. Yani asıl meselemiz bu nurların hakikatlerini hem kendi nefsimize hem etrafımıza yaymak, neşretmek. Ama bunu yaparken en mühim olan şey de rızayı ilahi, emri ilahi. Cenab-ı Hak cümlemizi muvaffak etsin. Hayırlı sabahlar. Selamünaleyküm.